Neden İsa'yı eleştirmeme rağmen Hristiyanlar beni izliyor biliyor musunuz? Çünkü söylediklerimin doğru olduğunu biliyorlar. Değişmek zor geliyor. Haklıysam inandıkları her şey yanlış. Ben süslemiyorum. Biraz ondan biraz bundan yok. Hayatlarında gerekli değişiklikleri yapmada sorun yaşıyorlar. Çünkü dediğim doğruysa inandıkları her şeyin yanlış olduğu anlamına gelir. Ben hiçbir şeyi yumuşatmam ve biraz ondan biraz bundan yapabilirsiniz demem. Biraz ondan biraz bundan diye bir şey yoktur. Ya yüzde yüz doğru ya da yüzde yüz yalan. Yüzde doksan dokuz doğru ve yüzde bir yalan diye bir şey yoktur. Yüzde doksan dokuz doğru ve yüzde bir yalan yüzde yüz yalandır. Bu yüzden şimdi Hristiyanlığın insan yapımı olduğunu ve Yeni Ahit'te sekiz yaşında bir çocuğun bile fark edebileceği apaçık hatalarla dolu olduğunu göstermek için birkaç ders verdiğimde bu Hristiyanların çoğu ne yazık ki bunları savunamaz. Hristiyanlar yeni ahitlerinde bir sorun olduğunu bildiğinden bu soruna ya bir çare bulmak için ya da en azından benim hatalı olduğumu görmek için beni izliyorlar. İzledikçe benim hatalı olmadığımın farkına varıyorlar ve sorunlarının düşündüklerinden çok, çok daha büyük olduğunu anlıyorlar. Bu nedenle izlemeye devam ediyorlar. İzlemeye devam ediyorlar. Ve onların ezici çoğunluğu ya Yahudiliğe geçiyor ya da erdemli dürüst birer Noahid oluyorlar.